Evet, birinci soruda bakın iki tane kare var, doğru mu arkadaşlar? Ben küçük karenin kenarlarına A'ya A desem, büyük karenin kenarları da şuraya ben B desem. A artı B mi oldu büyük karenin kenarı? Şuradan dik indirdim. Burası A ise A mı oldu? Büyük karenin kenarı neydi? A artı B. Bu da mı A artı B olacak? Ne kaldı? B. Buradan tekrar bir B mi geldi? Herkes gördü mü şunların B, B olduğunu? Problem? Peki burası 6 ise bu B'ler 3 kök 2 mi olur? Çünkü bunların 45, 45, 90 olduğunu gördük. Bu da 3 kök 2. Benden ne istiyor? Şu küçük karenin alanını. Yani A kareyi istiyor. Şurada ne yapacağım? Pisagor. 25 eşittir. 3 kök 2'nin karesi artı A kare. A kare buradan ne çıktı? 7. Zaten bu karenin alanı nedir? A'nın karesi.
Geometri bu kolay.
İkinci soruda bakın şu açıların 45-45 olduğunu görüyor muyuz önce? Verilenlere göre taralı alan nedir diye soruyor. Şimdi şu yamuk ile şu yamuğa dikkatli bakmanızı istiyorum. Bunlar eş yamuk. Niye? Şu kenarlar aynı mı? Nedir bu kenarlar? Büyük kareden küçük kareyi çıkartıyorum. Aynı, gördünüz mü? Şunlar aynı. Bunlar zaten büyük karenin kenarları aynı. O zaman bunlar nasıl yamuk? Eş yamuk. O zaman şunlar ne olacak?
Kök 2 kök.
Eşit olacak, doğru mu? Ben eşitse şuradan birleştiriyorum. Bu ikizkenar olduğu için 90. Tabanı da 2'ye böldüğü için dik mi gelecek aynı zamanda?
Aynı zamanda o köşe.
Yani şu da mı 45-45 oldu? Bize ne lazım? Karenin bir kenarı lazım alanı için. Şu ikizkenarda gördün mü herkes ikizkenarı? Şöyle bir dik indirdim. Ne yaptık 2'yi? 1 1 böldük. Gördünüz mü? Burası komple ne çıktı? 3. O zaman bu da mı 3 oldu? Karenin alanı nedir diyoruz? 9. Evet. Mehtap Hanım. Çiz orta tabanı çöz. Bakın. Yamuk, dikkat edin, ne istiyor? AF'nin FC'ye oranını istiyor. Dikkat edin.
Ama hocam burada da bağırıyor dışarıdan çek diye.
Aslında bu da içeriden çözülür ama işler karışıyor. Buna dikkat edin. Şimdi bakın. Bunun buna oranını istiyor. Doğru mu? Ne dedik? Yamukta yan kenar belirli oranlarda bölünmüşse genelde dışarıdan çizmeyi deneyin dedik. İçeriden de çizilir ama dışarıdan çizme çoğunlukla daha faydalı. Şuradan uzattım.
Orası da 4 oldu.
Bakın ne çıktı? Şurada bir kelebek görüyor muyuz?
Evet.
Eş kelebek mi yine bunlar? 4 ise kaç?
4.
4. Peki en son şu kelebeği görüyor herkes.
Görüyor.
Evet.
Bu kelebeğe göre kaça kaç oranları var?
2'ye
4'e 10. Doğru mu? 4'e 10 oranları var. O zaman 4 buraya 2n, 2'ye böldüm. 10 buraya 5n diye yansıdı mı?
şey yaptı 2 5.
Bizden ne istiyor? AF'nin FC'ye oranını istiyor. 5 bölü 2.
Evet arkadaşlar, başkaları bilmesin en azından. Kayda başladık. Şimdi bakın, karelerde böyle fazla diklikler gördüğünüz zaman ne yapmak aklınıza gelmesi lazım?
Benzer.
Benzer üçgenler, hatta eş üçgenler. Bakın, bir karede fazla sayıda diklik varsa eşlik, benzerlik mutlaka aklınıza gelsin. Şuraya beta'yı koyduk. Şurası da ne oldu? Alfa. Bakın karede benzerlik aklımıza gelecek ama özellikle karedeki benzerliklerde hep eşliği düşünün. Karedeki benzerlikte. Burada şimdi bir eşlik var mı? Bunlar benzer üçgen, doğru mu? Bunların 90'ları aynı zamanda karenin kenarını mı görüyor ikisinde de? O zaman eş üçgen. Yani ben bu alfaya n desem bu alfada ne olur? N. Herkes gördü mü bunu? Buradaki beta n artı 4 mü oldu? Buradaki beta da ne olacak? N artı 4. Eşlik demek bu değil mi? Bütün kenarları yerleştiririz. Eşliği gördüğümüz zaman. Sizce n'i nasıl bulabiliriz burada? Öklit'ten n'in karesi, herkes görebiliyor mu şunu? 2 çarpı n artı 4. Ben burada yine hislerimize yol verelim diyoruz. N artı 4. Tamam. İşlem yaparsak ne olur? Sallarsak daha doğrusu. Evet, 4 verdiğimizde tutuyor bakın. N kaç? 4. 4'ün karesi 16. 2 çarpı 8 tuttu. N 4. Şimdi N 4 ise 4, şurası da 4. 4, 8, 4 kök 5 mi bir kenar? Peki 4, 2, burası kaç? 2 kök 5. Ne kaldı buraya? 2 kök 5.
Hocam A ile E arasında 4, n artı 4 dediniz ya, o nasıl oluyor?
Nasıl oldu? Şimdi biz şurada iki tane eş üçgen gördük. Doğru mu? Bu eş üçgenleri kullandığımız zaman hani burası işimize yaramadı ama eş üçgen gördüğünüz zaman bütün kenarları mutlaka eşitleyin. Kullansanız da kullanmasanız da. Burada bir işimize yaramadı. Beşinci soruda bakın AB uzunluğu 8, şu 11 bölü 2, 3. Burası kaç olarak verilmiş? 13. Çoğunlukla öğrenci soruda verilip şekilde verilmeyen noktaları unutuyor. Bunu aklınızdan çıkartmayın. Bakın 13. Bunu da gördünüz 13. Bunları yazmayı unutmayın. Sonra şu 11 bölü 2 dikkatimi çekti. Paralel mi bu buna? Bakın bunun toplamının yarısı değil mi? O zaman bu orta tabandır diyebilir miyiz? Yani burası x ise x. Gördü mü herkes bunu? Peki dik yamukta şunu kullandık. Ne yaparız? C'den dik indirdik. Doğru mu? 3 ise ne oldu? 3. 5 kaldı. 5, 13 ise ne oldu tamamı? 12. 12'yi kaç kaç böldük? 6, 6. Anlaşılmayan bir şey.
Bakın. Şekil bir kare. Kare ise burası kaç? Burası kaç? 3, 3. Bir şey dikkatinizi çekti mi? 3'e kaç? Yani nedir bu? Orta taban. Bunlar ne olacak birbirine? Eşit. AB'yi istiyor bizden. 1, 3 ise Pisagor'dan ne çıkar burası? Kök 10. Bu da kök 10. Tamamı kaç oldu diyoruz? 2 kök 10. 7. soruda ne istiyor bizden? Tüm alanı istiyor. Tüm alan demek şu üçgenin alanı artı bu üçgenin alanı mı? Peki bu üçgenin alanı için bakın yükseklik var. Bir taban mı lazım bana? Sizce nereden bulurum bunu? Öklit. 2'nin karesi 4. N çarpı 3 mü? N ne oldu? 4 bölü 3. Alan ne? Bakın taban. Topluyorum. 4 bölü 3 artı 3. Ne oldu? 9. 13 bölü 3. Taban çarpı yükseklik bölü 2.
Çarpı o kadar, o kadar.
Bölü 2 şu üçgenin alanı. Bundan kaç tane var? 2 tane. Yani 26 bölü 3.
Bölmeyin işte olsun bitsin ya.
Yani 2'ye bölmeyin. Neredeyse aynısı ÖSS. Dikkatli bakın. Karenin alanı nedir diye soruyor. Karenin ben bir kenarına x diyorum. X kare değil midir alan? Herkes x kareyi nereden bulabileceğimizi görüyor mu? Nereden? Öklit'ten. X'in karesi neye eşit? Yakın çarpı tamamı. 48 mi oldu? Demek ki alanda neymiş? 48 diyoruz. 9. soru. Şimdi dikkatli bakın. Ben buraya N, N dedim. Şuna K dedim. Bu da K oldu. Karşılıklı kenarlar eşit. Şu hipotenüs ile bu hipotenüs aynı mıdır?
Öyle oldu.
KN dalga, KN dalga değil mi? Dolayısıyla bu bir ikizkenar üçgen mi? İkizkenarın tabanında böyle bir nokta alınıp yükseklikler çizilmişse ne yapmamızı istiyor demektir soru?
Tam bir
Dikindir demek istiyor. Yani ben şuradan ikiz kollardan birine dikindirirsem kaç olur? Herkes şu uzunluğun 7 olduğunu gördü mü? Bakın bunların toplamı 7 olmayacak mı? Gördük. Tamam, gördük, sorun yok. Burası 7. DE'ye kaç demiş soru? 8. Şu üçgenin alanı nedir? 7 çarpı 8 56 bölü 2'den 28 mi? Taban çarpı yükseklik bölü 2. Bu alan tüm alanın yarısı değil mi? O zaman tüm alan ne olur? 56.
şey görmüyorum.
Bakın. DF A E B'ye neymiş? Paralel. FB AF'nin kaç katı? 2 katı. N 2N. Paralel olduğu için bu da mı 2N? Çünkü şurada bir paralel kenar var. Görüyor muyuz?
Evet.
Peki burası ne oldu? N. Şimdi şuna dikkat etmenizi istiyorum. Z'den dolayı 90 mı?
Z'den dolayı 90.
Şimdi iyi takip edin.
4 8 4 kök 5.
<laughs> Takip etmeyin. Bakın birleştirdik. Şu alan paralel kenarın alanının nesi?
Yarısı. Sorun var mı burada? Yarısı ise şu alan kaç? 16 mı? Anlaşılmayan bir şey yok. Bu alan 16 ise tüm paralel kenarın alanı kaç?
32.
32. Ben şöyle birleştirsem B ile B'yi. Selçuk'un sabahtan beri söylediği şey.
O F ile E.
F ile E aynı şey, evet. Tüm alan 32 miydi? Tüm alan 32 mi? O zaman şu alan sadece şurası kaç olur? 16 olur, gördünüz mü?
Doğru.
Ya da taşıma gibi düşünün. Bakın bunu buraya taşıdık. 2n 16 ise 1n ne oldu? 8. Yarısı ne oldu? 24. Tamamı 48. Bir de anlatalım. Bir şey yok. Bakın bu 90 ise bu da mı 90? Şimdi şuradan birleştirdik. Burası 2n. Soruda verilmişti değil mi? Şurası ne? N. Paralel kenar olduğu için bu da 2n. Buraya ne kaldı? N. Şunların paralelliğinden dolayı 90'ı koyduk. Sorun yok. Burası 8 ise paralel kenardan dolayı bu da mı 8? Şu üçgenin alanı ne çıktı? 4G 8 32 bölü 2'den 16 mı? 2n'in alanı 16 ise bu 2n 16. 1n 8. 1n 8. Tüm alan ne çıktı diyoruz? 48. Aldım. Şimdi bakın. Dikdörtgende dik kesişme var. Doğru mu? 90 var. O zaman yine benzerlik aklımıza gelecek. Alfa beta 90'ları yerleştirdik. Bakın burası 3 ise bu da mı 3? Ne kaldı? 2. Bu alfada 2 var. Bu alfada da mı 2 var? Eş üçgen mi? O zaman beta'da 3 ise beta'da nasıl bulursunuz taralı alanı?
Üçgenlerin alanından dikdörtgen alanı.
Aynen. Dikdörtgenin alanından ki 3 çarpı 5 15 değil mi? Neyi çıkartalım? Şu minik dik üçgenleri. Bu alan 3 mü? Bu alan 3. 6'yı çıkardık. Ne kaldı? 9 diyoruz.
Güzel bir şey ya.
EAF eşkenar üçgen. Yani 60'ları yerleştirdik. Bakın şuradan bir dik indirdim. Ne oldu? Bu çiftse bu da mı çift oldu? Taban eşkenarda 2'ye mi bölündü? Burası yükseklikten kaç geldi? 6. 60'da 6 ise 30'da yani biz bir çifti 2 kök 3 bulduk.
2 kök 3.
O zaman bu da 2 kök 3. Buraya ne geldi aşağıdan? 4 kök 3. Şurası kaç oldu? 6. Şekil bir yamuk mu?
Evet.
Dik yamukta alan nasıl bulunur? Alt taban artı üst taban bölü 2 yani 3 kök 3 çarpı yükseklik 18 kök 3.
Çarpı
Yamuğun alanı alt taban artı üst taban bölü 2 çarpı yükseklik. 13. soru. Bakın şekil bir kare. AA dedik.
Büyük şekilde şu şekilde bir kare. Bir kenarı ne oldu? A artı 2 mi? O zaman bu da mı A artı 2 oldu? Karelerin alanları farkı kaçmış? 24. Yani bunun alanı A artı 2'nin karesi eksi A'nın karesi ne olmak zorundaymış? 24. Görebiliyor muyuz bunu? Burada aslında sallayıp ne olabilir diye tutturabilirsiniz. Ama biz işlem yaparsak A kare artı 4A artı 4 eksi A kare eşittir 24 mü oldu? A kareler gitti. 4A 20'den A'yı kaç bulduk? 5. Bizden ne istiyor? A, B, C, D'nin alanı. Bakın dikdörtgenin alanı. A, B ise burası kaç? 7. Burası kaç? 5. 7 çarpı 12 değil midir alan? 7 çarpı 12 ne yapar? 84. Evet. Şimdi ne yapacağız burada?
E'den B'ye.
Orta tabanlı çizeceğiz. Tamam, burada orta taban çizelim.
Yandan çekelim.
Yandan uzatınca da olacağını görün. Orta tabandan dolayı toplamının yarısı 13. Peki aynı şekilde bunlar da mı eşit oldu? 13, 12 ise ne oldu? 5, 5.
Çok zor soru.
Evet.